Neden acaba? Bir dön kendine bak derim. Neden? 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 Hay, görüntü güzelmiş. Tamam, daha o soruya anca geldim. Çok konuştum galiba yine. İyi ki tanıdım sizi, iyi ki varsınız, yeni tanıdım. Ben de öyle, iyi ki varsınız, iyi ki varsınız. Anneciğim çok güzel yazmış. Serra Bayramım, buraya bekliyorum inşallah. Kendin niye sinirleniyorsun? Kara taş döndü gül, ona bak derim. Yani sen sinirlenmesen, çocuğun da sinirlenmez. Şimdi diyor ki erkek öfkesinden zarar görmemek için ne yapmalı? Şimdi arkadaşım, canım dostum, eğer bir öfkeye maruz kaldıysan bil ki sende olan bir şey tetikliyordur onu. Çünkü hep böyle karşılıklı yansımalardan gelir. Dün Cenk Hoca ile konuşurken çok güzel bir şey söyledi. Şefkat için, merhamet için duaya ve niyete geçebilirsin. Çok eskiden bildiğim bir bilgi var. Kullanmak ister misiniz? Bunu böyle paylaşmak doğru mu onu da bilmiyorum. Çünkü ben normalde kullanmadım. Yani bir kere kullanmıştım zamanında, hakikaten işe yarıyor. Ama ondan sonra ben zikirlerden ve esmalardan çekindiğim için genelde hani Vedüt gibi, Muhyi gibi, ya ben bana uygun olanları kullanıyorum. Hani şifaya ve adı ne? Aşka uygun olanları hızlandırmak için de Fettah'ı kullanıyorum. Fakat bir arkadaşımdan duymuştum yıllar önce. Onun çok öfkeli bir kocası vardı. Böyle bir sıkıntı olduğunda o daha eve gelmeden evvel ya halim esması çekerdi. Ve değişirdi adam. Ama yani ben bilmiyorum. Ben bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum. Böyle bir şey sayısını mayısını falan hiç bilmiyorum. Ama halim esması zaten manası üzerinde hani böyle bir halim salim hale getiriyor. Bir bakın bakalım. Fakat merhamet isteyin, şefkat isteyin Rabbimden. Yani şefkat ve merhamet olmadan, yoksa sen zikir yap yap dur. Özünü değiştirme bilmiyorum tabii. Belki de değiştiriyordur, şimdi uydurmayayım. Uydurmayayım. Ama ya halim esması çalışıyor. Kolyem çok güzel ve çok güzel oldu. Yalnız şuradaki de şey var. Burada da ta kaç sene evvelden yaptırmıştım. Çağla diye bir kolye, onu buldum, onu taktım. Fakat tam bana uyumlu, açısı yanlış yapılmıştı zamanında. Şey gibi oluyor. Cagla Yuksel'im ya, sürekli yukarıya doğru çıkıyor. Çünkü açıyı kuyumcu yanlış yapmış. Çok güzel bir Ermeni ustaydı ama olmadı. Peki ikili ilişkilerde alma verme döngüsünü nasıl kurarsın? Kuramazsın. Alma ve verme. Sen kendi alanında, o kendi alanında. Yani onun... Şimdi ilişkilerle ilgili ben konuşmak istemiyorum. Melek Sarı ile tekrar bir program yapacağım. Orada onu terapist olarak konuşturmak istiyorum. Çünkü benim ilişkilere bakış hayat, bakış şeklim birçok kişiden çok farklı. Çok farklı. Çünkü kadın erkek ilişkilerinde de, kadın kadın ilişkilerinde de ya da iş ilişkilerinde de ben daha Ne diyeyim, bağımsız mı diyeyim, serbest mi diyeyim, özgürlükçü olan taraftayım. Çünkü çok ilginç bir tespitim var benim. Mesela ben şimdi tekneyi tek başıma kullanıyorum. Normalde hani bu jargonda tek başına pek kullanılmıyor. Daha tecrübeli denizci olman lazım. Hatta hiç kullanılmaması lazım. Çünkü diyor ki yürürken işte başını çarptın, düştün, o oldu, bu oldu. Hani 3 yaşında bir çocuk bile olsa hani yanında birisinin olması lazım güvenlik sebebiyle. Kabul ediyorum, doğru, doğru, <laughs> doğru. Ama yani inşallah şeyde teşbihte hata olmaz ama bir bardak süt içeceğim diye inek beslemeyeceğim. Yani ben hani kendim bireysel tek başıma var olmayı öncelikle istiyorum ki arkasından eşim, dostum, arkadaşım da gelsin. Yani onun için ikili ilişkilerle ilgili benim yapacağım yorumlar biraz şey olabilir şu an için. Ne derler? Çok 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 şey olmayabilir. Buradan da bir şeyler düşüyor, çıkıyor, bir şeyler oluyor. Anlamadım. Anlayacağım birazdan. Peki ne diyorsun? Dövme bedene zarar verir mi? Şimdi dövme bedene zarar verir vermez. Bende dövmeler var. Ben dövme kullanıyorum. Dövmenin şöyle bir durumu var. Şimdi fiziksel olarak oraya yapılan dövme içeriye bir malzeme zikredildiği için onda bir sıkıntı var. Şimdi ben normalde yaptırıyorum. Yaptırdıktan sonra hemen o bölgeyi, yani belli bir zaman geçtikten sonra önce hacamat, sonra arkasından sülük yaptırıyorum. Oradaki alanı bir keredeki pislikse, hani bir şeyse onu temizliyorum. Onu temizlediğimde dövmem biraz yamuluyor yumuluyor, kabul ediyorum. Kabul ediyorum, öyle oluyor. Fakat dövmeyi mana üzerine koyuyorum. Yani ben mesela sakrumumda benim yaşam çiçeği var. Yaşam çiçeği muhteşem döngüleri, dengeyi ve hayatta hep yeni bir başlangıcı verir. Şimdi benim gibi birisine sakrumda yaşam çiçeği uygun. Çünkü benim zaten normalde hani derler ya bir günün bir gününe benzerse sayılmazmışsın. Hani benim bir günde ben 3 gün, bazen 13 gün yaşayan bir varlığım. Hani öyle baktığında o sakrumdaki dövme de onu hızlandırıyor. Çünkü üzerine giydiğin kıyafetteki logo gibidir o dövmelerde. Dolayısıyla etkiler seni. Oradan baktığında hani böyle kuru kafalar yapacaksan ya da böyle kırık çıkık bir şeyler yapacaksan yapma derim. Keyifli güzel bir şey yap. Ne bileyim ben, dönüşüme dönüşsün, de ki kelebek olsun, de ki mutluluk olsun gül yap, de ki özgürlük olsun kuş yap. De ki yani yoksa şey istemiyorum, böyle çok şey var hani böyle kuru kafa falan, ben kuru kafa uzak uzak yani. Ya hatta onda da ilginç bir şey var. Ben bunları burada böyle söylüyorum. Kendi web sayfamda diyorum, YouTube'umda ta yıllar önce, kaç sene önce, o 2012'de yaptıydık galiba biz onu. Çünkü 2012'den beri o videoları paylaşıyorum. Şimdi daha popüler oldular sizlerin vesilesiyle. Orada bir tane şey var. Koşan bir iskelet var. Hatta onu inşallah Asiye mi kim birisinden öğreneceğim de onu değiştireceğim. Oraya yeni bir tasarım yapmaya ihtiyacım var. İskeleti yeni gördüm. Hani ben kuru kafa yapmayın derken tabii yani ben Dorn'u anlatıyorum. İskelet sisteminin dengelenmesini, düzenlenmesini anlatıyorum ama koşan iskelet yerine ne bileyim ben başka bir şey yapabiliriz herhalde diye düşündüm. Şimdi Diyor ki <laughs> cibriş yaparken bile tatlıymışım. Çayı şekerli içiyorsanız parmak batırayım. Eskiden ben adaya öyle derdim. Ay yemeğim de çok şekersiz olmuş ya da işte pastam neyse çayım mayım, hani pasta falan yemiyorum da parmağını bir batırsana derdim. Daha o zaman 2,5-3 yaşında çok mutlu olurdu. Şimdi tamam süper, diyor ki Meltem Özkerem olduğunu uyduruyorum şu anda. Çağla hocam, son doğumdan sonra 9 sene önce sağ göğüs kafesi altında bir ağrı, hiçbir doktor kesin sonuç vermedi. Sürekli sabah akşam ağrı. Ne tavsiye edersiniz? Arkadaşlar bakın bu ciddi bir bilgi, uygulanılır bir bilgi, bir şey anlatacağım şimdi size. İsminizi unuttum, her kimdeniz bir şeydeniz. Meltem olduğunu zannediyorum. Şimdi fizik bedeni dengeleyin. Bu göğüs kafesi, göğsün altındaki ağrı ile ilgili çok önemli bir şey söyleyeceğim. Ben kalp ameliyatlıyım 2006 senesinden. Ve bende iman tahtası açılmadı. Ama onun yerine göğsümün altı, boynum, kasım, göbeğim, kolumun altı bir sürü başka yerden böyle operasyon oldu. Ve sonrasında da skar doku oluştu. Skar doku dediğim oradaki doku öldü, hissizleşti. Ve ben kendimde sağ mememin altında ve sırtımda, küreğimin altında, aslında sağ kürek de aynı zamanda yediğini zannettiğin kazıklar ve eril enerjiden, yani hani kocadan, babadan, işten, iş hayattan, kariyerden falan demek. Bakın hiçbir şey tesadüfen olmuyor. Bunu soran hanımefendinin de muhtemelen herhalde sağ dedi diye hatırlıyorum. Erille ilgili, hani kocayla, babayla, oğulla ilgili, iş hayatıyla ilgili sıkıntısının olma olasılığı çok yüksek. Çünkü orada nefesinizi keser, ya harekete geçmenizi engeller. Ben orayı şöyle açtım. Bütün bedeni dengeledikten sonra kanırta, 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 ağlaya, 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 ağlaya bütün orayı masajla açtım. Ve kendim açtıktan sonra ağrı azaldı ve nefes alır hale geldim. Fakat kendi gücüm yetmedi. Daha evvel bir Zeyno'yla çalıştım. Arkasından Ayşe'yle çalıştım. Şimdi de Hayale'yle hala çalışıyorum. Çünkü bedende ben 9 kere narkoz almış ve bir sürü kesiği olan birisi olarak, skar dokusu olan olarak, ya yeri gelmişken onu da söyleyeyim. İnşallah hani beni burada duyanlar yaparlar. Hatta modern tıp sisteminin içerisine gelir. Ne ameliyat olursanız olun. Ne ameliyat olduğunuz hiçbir önemi yok. Fiziksel bir, yani bir yara doku kesik aldığınızda, yani bu kalpten olur, akciğerden olur, estetikten olur, ne bileyim ben doğumdan olur. Nereden derseniz deyin. Skar doku oluşan yer, yani o kesilen yerde yara doku oluşuyor. Skar yara demek zaten. Ve sertleşiyor, böyle mercimek gibi bir sertleşme ve uzun bir zaman hissiz kalıyor. Ondan sonra kiminde his geliyor, kiminde his gelmiyor. Allah rızası için eğer bir ameliyat ya da böyle bir şeyiniz varsa ve ya da olacaksanız lütfen ve lütfen şey yapın. Oraları masajla açın. İnşallah hani bizim kendi sağlık hizmetlerimizin içerisine, Rusya'da var bu, Türkiye'ye de gelir. Böyle kesikli ameliyatların arkasından fizik tedavi masaj adı altında, yani elle yapılan bu çalışmanın Sağlık sistemimize girmiş olmasını dilerim. Niyet ettim, temenni ettim. Rabbim olmayacak daha iyi söyletmezmiş, demek ki oluyor. Şimdi benim tanıdığım özel doktorlarda şey var. Mesela estetik yapıyorlar. Ondan sonra estetik yaptıktan sonra hani bir sürü yerlerde şey sıkıntı oluyor ya. Estetik doktorları yaptırıyor. Özel masörler tutuyorlar. Hayali onlardan bir tanesi. Hem lenfatik sistem için hem normal skar dokunun oluşumunu engellemek ve estetik daha şekilli hale gelsin diye. Bakın arkadaşlar, estetik de yapılıyor, güzellik de yapılıyor. Esas kalp ameliyatında yapılsın. Bel ameliyatında yapılsın. Anlatabildim mi? Oralarda ciddi sıkıntı var. Oralarda yapılması lazım. Şimdi şey diyor ki <clears throat> Safiye Nur Süreyya Genç. Cibriş'i Kubilay Hocam da tavsiye eder. Bir süre sonra bir bakmışsın gerçekten kızıyorum. Sonra onu fark edince dank ediyor. Şimdi Safiyeciğim çok güzel bir şey söyledin. Oradan hatırlatma oldu bana. Arkadaşlar cibriş yaptığınızda cibrişin sonunda bir mucize var zaten. Gerçekten yaptığınızda. İlk kitabımda anlattım çok net. Cibriş o kadar güzeldir ki eğer o enerji alanına girersen zaten enerji seni alır götürür. Ve öyle bir yere gelirsin ki bu anlattığın bütün o hikaye, sinirleniyorsun, bağırıyorsun, çağırıyorsun ya, hani o şikayetlerini dile getiriyorsun ya, hepsine izin verenin sen olduğunu görürsün. İzin veriyorsun. Ben yıllarca affedemedim. Ya bir çalışmaya katılıyorum. Çalışma girme amacım affetmek. Sonra bir kontratla çıkıyorum. Ben affedeceğim diye. Ya kardeşim diyorum, bu kadar parayı verdim. Geldim bu çalışmaya. Ben zaten derdimi biliyorum. Zaten sıkıntımı biliyorum. Affedemiyorum. Affedemiyorum. Nasıl affedeceğim? Affetmeyi nasıl öğreneceğim? Çok uzun yılımı aldı. Bir an, tek bir anda, tek bir anda o cibrişte dank eden neydi biliyor musunuz kafamda? Onun için hani affetme konusu uzmanıyım ben. Meğerse kendimi affedemiyormuşum. Kendimi şöyle affedemiyormuşum. Ne kadar salakmışım ki diyormuşum kendime. Bana bütün bunların yapılmasına nasıl izin verdim? Nasıl benim alanıma bu kadar insanı, korkuyu, huyluyu, huysuzu, uğurluyu, uğursuzu almışıma geldim. Her şeye izin veren benmişim meğerse. Ben izin vermeseymişim hiçbir şey olmayacakmış. Muhteşem değil mi? Onun için çok beğeneceksiniz. Cibriş, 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 cibriş. Cibriş. Şimdi safra taşını artık burada anlatmayayım. Karaciğer temizliği yaptığınızda zaten geçiyor. Şimdi aldığım notlar neydi? Anne ya bir şey söyleyeceğim. İsmini söyle, okumadan söyleyeyim. Anneyle geçinememek, anneye katlanamamak diye bir şey söz konusu değil. Çünkü her zaman söylüyorum, her zaman söylüyorum. Bir daha yeryüzüne gelseydim o anneyi ve o babayı kalbine inecek şekilde söylüyorum. Aynı şartlarda seçerdim ve tekrar yeryüzüne aynı annemle, aynı babamla gelirdimin bilincine, idrakine, şuuruna gelmeden burada sınav bitmiyor.
Bitmiyor, yapacak bir şey yok. Annesiyle geçinemeyenler bir baksınlar, neyi paylaşamıyorsun, kimi paylaşamıyorsun, babanı mı? Aşkını mı? Kimi paylaşamıyorsun? Ya bir insan iptal ederek soruyorum bu soruyu. Anneyle güzellikler olsun, yani neyi paylaşamazsın? Tabii bunun için biraz zamana ihtiyaç olabiliyor. Ama genelde anne olmadan anne olmayı anlamak çok kolay olmuyor diye düşünüyorum ben. Kız evlatlar genelde anneleriyle kendileri de benzer durumlar yaşadıklarında daha böyle nötrleşebiliyorlar diye düşünüyorum. Ve anne paradır. Her kim ki anneyle dengeli ilişkideyse bolluğu, bereketi, parası çoktur. Her kim ki anneyle sıkıntı yaşıyorsa, çünkü rahim enerjisi oradan geliyor. Dişil enerjide var para. Eril enerjide yok. Para isteyenler için. Ha, aklıma gelmişken bir şey daha söyleyeceğim. Bu yayın ilginç oldu. Notlar almıştım yoksa. Rahim sülük şeyler, bir şeyler anlatacaktım. Aşkla. Aşkla yaşıyoruz. Tamam, peki. O zaman akışa geldik. Notlar gitti. İnşallah bir başka sınav. Reyhan Çelebi benim çok yakın arkadaşım, dostum, Allah razı olsun ta lise zamanından. Zaman zaman görüşürüz, konuşuruz işte, dertleşiriz demeyeyim de yani paylaşırız. Bizde çünkü hani dert yok, çünkü biliyoruz ki <laughs> veren de Allah, alan da Allah. Elhamdülillah onun bilincinde olunca sadece duadayız. Benle iki tane sure paylaştı. Bir tanesi Araf 10, bir tanesi de Sad suresi 54. ayet. Bir ara bakmanızı tavsiye ederim. Ramazan aylarının son cuma selası vakti yazılıp cüzdanına konuyormuş. Öyle olunca da bir sene boyunca orada tutuyormuşsun. Bereketi katlanarak geliyormuş. O denemiş olmuş. Bu sene ben de denedim. Olursa onu da haber vereceğim. Para enerjisi aktifleme. Onun da elhamdülillah annesiyle arası çok iyiydi. Elhamdülillah benim de annemle aram iyi. Ama bir ara şeye bakın, bu Araf suresi 10. Çünkü orada şöyle diyor, yanlış hatırlamıyorsam şimdi uydurmayayım. Hani size ne kadar nimetler verdik de hala işte inanmaz mısınız gibi bir şey söylüyor. Tam hatırlamıyorum, yanlış bir şey demeyeyim. Diğerinde ise sonsuz sınırsız rızık var. Hani hepsi gözünüzün önünde yi söylüyor. Ya zaten yani Rabbim hani sınırsız olasılık var, sonsuz olasılık var, sonsuz fırsat var. Aşk dostlarım, çok rica ediyorum, bedeninizi dengeleyin. Siz onu ağrı için yapın. Önemli değil, ben kabulüm ağrısı için yapmanızı ama siz yeter ki şu kafayı karşıda tutmayı öğrenin. Beden buna alışsın. Şu göğüs açılsın. Göğüsle bel, İnşirah suresi oradan geliyor. Birlikte çalışsın. Göreceksiniz. Anneyle de iyi geçineceksiniz. Kocayla da, Ayşe'yle de, Fatma'yla da dengeli bir bedenin dengesiz ilişkilerde ve davranışlarda bulunma olasılığı teknik olarak mümkün değil. Çünkü dengeli beden anda kalan bedendir. Diyeceksiniz ki hocam sen sürekli anda mısın? Sen sürekli dengede misin? Değilim.
Sürekli denge hali ölüm hali zaten. Değilim. Fakat her farkındalıkla tekrar geliyorum ve tekrar geliyorum ve tekrar geliyorum. Çünkü şöyle bir yuvarlak düşünün. Onun tam merkezi ortası denge. Ama o yuvarlağın içinde kaldığınız sürece dengeye yakınsınız. Yuvarlağın dışına çıkıldığında zaten ilişkide problem oluyor. Bedende ağrı oluyor. Bedeninde ağrı yaşamayan, bedeni dengeli olan kişilerin hayatlarına bakın. Genellikle kendilerinden razıdırlar. Eğer öyle bir insan tanıyorsanız. Peki geldim. Geldim bakayım şimdi sorulara baktım. Z raporu önemli. Oo, daha Z raporunda mıyız? Peki bayağı bir o zaman şey yapmışım. Geride kalmışım. Olsun. Göcek'te değilim. Daha Sarsalı'ya bir gittim geldim. Şöyle güzel söylemişsin. Ünal hocası da, Ünal Güner de anda kalmak değil anda olmak. Doğru. Kalmak çünkü geçmiş zamanda kalır. Olmak hali olma halidir. Anda olalım. Cümlemi değiştiriyorum. Teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi her an bir melek yardım ediyor bana ya. Şaka gibi. Doğru. Anda kalmak doğru değil. Anda olmak. Beyaz Koç sen de mi ağlıyorsun? Ağla bakalım. Şansla olsun, güzellikle olsun. Ağlamak gönül temizliğiymiş. Gönül temizliği olduğunu öğrendikten sonra daha da güzel oldu. Rüyanda kendini okula gördün. O anneler gününüz kutlu olsun, hepimizin olsun. Olsun, olsun, olsun. Burcun ne? Merhametlisin. Bir şey söyleyeceğim. Merhametli olduğumu zannetmiyorum. Yani bilmiyorum. Çünkü anlam yüklemiyorum. Ben şunu yapmak istiyorum. Hani tabiri caizse kendi alanımı mükemmel, hani Yaradan'a, Rabbime en yakın hale getirmek istiyorum. Bunun adına merhamet deniyorsa, şefkat deniyorsa, sevgi deniyorsa bunların hepsini elimden geldiğince yapıyorum ama yaptığım şey çok basit. İki basit şey yapıyorum. Ektiğimi biçeceğimin bilinciyle hareketteyim. Ne ekersen onu biçersin. Yani sen kınadığını yaşamadan, ektiğini biçmeden bu sistemden gitmiyorsun. Senin yediğin hurmalar bir gün geliyor seni tırmalıyor. Onun için buradan çıkana ve burada düşündüğüme çok azami gayretteyim, azami özendeyim. Yani oraya çok dikkat ediyorum. Bunun adına sen ne dersen. Çünkü biliyorum hepsi bana benim tanımladığım şekilde geri gelecek. Onun için kimseye kötüye de kötü demiyorum. İlginç bakış açısı yapıp bırakıyorum. Mesela bir işte yargı alıyorum diyelim. Birisi yargılıyor, bir şey söylüyor. Yargılanmaya da gönüllüyüm. Çünkü Rabbim izin vermezse yaprak kımıldamıyor.
O izin verdiyse eğer, benim o deki hakaret dolu bir mektup aldım. Rabbim izin verdi. İzin vermeseydi o mektup bana gelmezdi. Geldi, aldım. Süper. Şimdi ne yapacağım? Ne yapayım? Öfkeye mi gireyim? Kendi bedenime mi zarar vereceğim? Gördüm ki acı var orada. O acıyı görünce de karşı taraf için Allah'ım inşallah iyi olsun diye dua etmeye başladım. Bakın kazan kazan. Ben kendi enerjimi düşürmedim. Bir de karşı tarafa hani dua etmiş oldum. Bedava ya, dua etmek bedava. Sonuçta para vermiyorsunuz. Bedava işleri seviyorum. Ha öbür desturumda bir tanesi bu işte, hani ektiğini biçmeden, kınadığını yaşamadan gidemezsin. Öbür desturum. En çok da onu seviyorum. Bu da geçer yahu. Geçmeyen var ya, hiçbir şey olmadı. Mutlu zamanlarımda geçti, mutsuz zamanlarımda geçti, hastalıklı zamanlarımda, paralı zamanlarımda, parasız, hepsi geçiyor. Hepsi böyle film şeridi. 50 yaşına gelmişim. Ne zaman geldim bilmiyorum. Son 16 senedir buradayım. Bir yıldır sizlerle birlikte yayınlar yapıyorum. Bir yıl ne zaman bitti bilmiyorum. Hakikaten ne zaman bitti? İnanılmaz. Şaka gibi. Şaka, geçen gün fotoğrafımı gördüm. Ha, koydum hatta. Çok değil ya, 5 sene önceki fotoğraf. Değişiyor. Değişiyor, değişiyor, değişiyor. Hangi duaları okuyorum? Lütfen arkadaşlar, yani okuduğum dualar çok nettir benim. Fatiha, İhlas, Ayet-el Kürsü, Felak, Nas, İnşirah, Celceletiyo 11, 11, Enfal 9, ancak ve ancak güne muhakkak, güne muhakkak Ettehiyyatüyle başlıyorum. Selam alıp veriyorum. Kendime iyi geliyor. Bana iyi geliyor. Bana iyi geliyor. Ne diyor? Sedakat'in birisine cevap yazdı herhalde. Orada bir şeyler mi oldu? Ben kaçırdım. Ya da bir şey mi oldu bilmiyorum. Dönüp kendinize bakın. Siz de kendinizi olumsuz görüyor olabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada sakın şey zannetmeyin ha. Yani ben her zaman böyle ha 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 dolaşıyorum. Maksimumda böyleyim. Maksimumda böyleyim. Ama düştüğü zaman da düşüyor. Ben kendim karar vermezsem onu kaldırmaya, hani derler ya, bilmem kim gelse kaldıramaz. Mümkün değil. Her şey bizim içimizde. Biz kendimiz karar vererek yapıyoruz. İster böyle, ister böyle. Fakat şeye bakın. Şimdi mesela benim tanıdıklarım var. İlmi Sima'da yapmıştım. Allah rahmet eylesin Habib Demirel Hoca'yla. Ondan önce Mehmet Ali Bulut'la. Şimdi bazı yüzler zaten mutluluk içerir. Otomatikman fıtratı öyledir. Bazıları ise mutsuzluk içerir. Yapacak bir şey yok yani, o fıtratla geliyor. Biraz daha böyle melankoli yaşamak üzere geliyor. O melankolinin içinde bile mutluluk bulabilirsin. Şimdi oradan da kimisinin dudakları bu altta olur, kimisininki üstte olur. Benimki daha yukarıda olan bir dudak yapısı. Onun için ben zaten olumlu tarafından bakan kişiyim. Zaten yayım, yay Jüpiter, yay zaten her şeyin olumlu tarafı. Ben bardağın hep dolu tarafını görmeyi tercih eden birisiyim. Onun için şey yapabilirsiniz. Ne onun adı?
Bu duaları okuyorum ve güne başlarken gene nefes alıyorum. Allah'ım şükürler olsun deyip başlıyorum. Başka türlü başlamayacağım da ne yapacağım? Bakın bunların hepsi bir karardır. Bir de ben çok ani kalkmam. Yatakta böyle 10 dakika, 20 dakika, bazen 30 dakika, bazen 40, bazen 1 saat zaman geçirerek kalkıyorum. Yani çalıcımı öperek uyandırıyorum. Her gün olmasa da. Mümkün olduğunca. Hemoroid ameliyat geçer mi? İnşallah geçer. Onları yapın ama hemoroidde şey yaparlar. Sülük aklınızda olsun. Şimdi diyor ki kelebek dövme kasıkta gençken yapıldı, anlam yoktu. Arkadaşlar anlam yok değil. Hiçbir şey anlamsız değil. Farkında değilsiniz sadece. Ama onu oraya koyduğunuzda adına bir dövme deyin ya da bir tişört deyin. Hani ben bugün bir arkadaşımla gördüm. Ondan Allah razı olsun bir sürü destek aldım. Onu sordum, bunu sordum, onu nasıl yapayım, bunu yapayım. Sonra yolda karşılaştım. Ey süpersin dedim, işte sayende bunu yaptım. Teşekkür ederim dedim. İlerlerken gayri ihtiyari bir geri dönme ihtiyacı hissettim. Şöyle bir bakmaya. Allah! Bir tane kuru kafa dövmesi görünce hemen kafamı geri çevirdim. Hani <laughs> görmek istemiyorum kuru kafa gibi. O manasız hiçbir şey yoktur. Dövme İslamiyet'te haram diyor. Babam rahmetli babam derdi. Babam muhteşem bir adamdı. Sürekli saçını boyayana naylon, oje sürene naylon, işte ne var, her şey naylon, kuyruk yağı yemek isterdi. Yani bildiğin aslında Anadolu ve Adana. Şimdi bu yün yatakta yatmak isterdi. Yün yorgan, yün yastık. Şimdi bugün bakıyorum da aslında hani bizim şehirleşmek, modernleşmek dediğimiz işte o yaylı yataklar, işte elyaf yorganlar da hafif olsun vesaireler meğerse bizim düzenimizi bozmak içinmiş. Semra Baba diyor ki haram değil mekruh diyebiliyorum, yapılması iyi olur anlamında. Arkadaşlar bilmiyorum, ben eskiden Nişantaşı imamı diyorlardı. Şimdi Marmaris müftülüğüne şey yaptım. Dinle ilgili bilgi bilmiyorum. Yani bilmiyorum. Şimdi tek kulağa küpe takmak. O nereden açtınız konuyu? Evet. Küpe takacaksanız iki kulağa birden takın. İkisine de aynı takın. Birine başka birine başka takmayın. Takmayın çünkü dengesizlik verir. Hep dişil eril dişil eril diye bakın. Dişil eril dişil eril dişil eril dişil eril. Sedakatim ne yazmış? Önce tarama hacamatı yaptırın. Süper. Bu arada Sedakat'e ve Asiye'ye de şey gönderebilirsiniz. Ne derler? DM'den. Bana Allah razı olsun çok güzel sorular soruyorsunuz. Diş çekilmesi için. Diş çekilmesi bütün meridyenlerin birleşme noktasıdır. Ağızdan. Sülük çok güzel gelir. Sülük çok güzel gelir. Aklınızda olsun. Ne diyor? Ha ne diyor? Sizi İksirci Yusuf'ta tanıdım az önce. Evet, bir beyefendi kasık masajını anlatmış Çağla Yüksel'in kitabından diye. Onunla ilgili videom var. YouTube'a bir girin lütfen. YouTube'da var. Çünkü şu anda son 5 dakikanın içindeyim. Son 5 dakikada biz sizden gelen sorulara baktım. Sezeryen yeri masaj yapılıyor. Elbette yapılıyor. Yapılıyor, yapılıyor, yapılıyor. Kulak çınlaması anlatmıyorum. Ne diyor? Tüm hareketleri yapın. Süpersin. Sağ kolunda var.
O gerideyim. Bir dakika, geldim, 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 geldim. Yayını kaydedeceğim. Evet, yayını kaydedeceğim. Bedeni dengeye aldık. Güzel. Tiroidler zaten kasıklarla, rahimle birlikte çalışıyor. Sen de benim canımsın. Sibel Karaböcek mi? Karabacak diyeyim ben sana. Ne diyor? Ya bir şey, şu burada koyduğunuz isimler var ya. İyi ki senin annen Fatma Hatun. Evelallah, evelallah, evelallah. Şimdi kürtajın manevi yükü infakla çözülür mü? İnfak ne demek bilmiyorum ama kürtajla ilgili bilgi verecektim. Fakat bugün artık geç oldu. İnşallah gelecek hafta anlatayım. Çünkü kürtajla ilgili ve şeyle ilgili bir yayın yapacağım. Rahim artı bu birden fazla çok eşli ilişkilerde rahimin hafızası, rahim demeyeyim de anla, vajinanın hafızası, o hafızayı silmeyle ilgili ve miyomlarla ilgili bir yayın yapacağım. Çok şükür her şey çoğalıyor. Evet, baş parmak, ayak baş parmak, batık, karaciğer, karaciğer temizliği. Gördüğünüz gibi ayakta, parmakta, tırnakta şey var. Ne onun adı, batık var ve karaciğer temizleyince düzeliyor. Ya bir şeye Alev sormuşsun. Ramazan'ın son selasına, yani aslında cuma günüydü. Yani bugün cumartesi pazar olduğunda 2 gün geçti. Ama bence şöyle diyorum ben, niyetine girin yapın. Bilmiyorum, ben deniyorum. Yani ben deniyorum. Olursa gelecek sene şeyden önce yaparım.